Bugün hepimiz heyecanla korsan kostümlerin geleceğini biliyorduk ve bunun için sabah oyuna girdiğimizde maalesef ki herkes hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü diğer korsan kostümleri, yani korsan Colt ve Kaptan Carl yoktu. Zaten oyuncuların en sevdiği kostümler bunlar. Ancak bunlar gelmedi, bunda sıkıntı yok ama herkes Poco'nun kırk T L'ye satıldığını görünce üzüldü. Biz bu kostümü otuz dokuz taşa beklerken kırk T L'ye geldi. Tamam, ucuz ama zaten kostümün değeri de düşük. Diğer kostümlerin değeri yüksek. İşte size bugün parayla gelebilir mi, gelirse kaç T L'ye bu kostümler ne zaman gelecek? Aklınızdaki tüm soruları cevaplayacağım, aklınızda soru kalmayacak. Bu videoyu sonuna kadar izleyin, her şeyi anlayacaksınız. Bir de korsan kostümlerinin geri gelmesine sevindiysen abone olup like et, sayımızı bilelim. Şu an markette Korsan Cin ve Korsan Poco var. Korsan Cin otuz dokuz taşa satılırken Korsan Poco kırk T L'ye satılıyordu zaten. Bu kostümü biz otuz dokuz taşa bekliyorduk, yani az bir taş. Ancak bu kostümün değeri az olduğu için ucuza geldi. Ancak çoğu kişi alamadı. Ancak Korsan Colt ve Kaptan Carl. Bu kostümler oyuncuların en sevdiği kostümler. Diğerleri neredeyse kimsenin umrunda değil. Arkadaşlar zaten çoğu kişi Korsan Cin ve Korsan Poco'yu istemiyor. Korsan Colt ve Kaptan Carl'ı istiyor. Ama bu kostümler daha değerli ve çoğu oyuncu bu kostümleri sevdiği için parayla gelme olasılığı yüksek. Korsan Poco bile parayla geldi. Normalde otuz dokuz taş olacaktı. Herkesin istediği bu kostümlerde parayla gelme olasılığı yüksek ve kaç T L'ye gelecek bakalım. Arkadaşlar Korsan Colt ve Kaptan Carl'ın değeri normalde yüz elli taş. yüz elli taşta üç yüz lira en az, ancak yetmiş dokuz taştan hesaplarsak yüz kırk dokuz lira seksen taş değerinde olur. Bu ikisinden biri olur. Parayla olmazsa yetmiş dokuz taş olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.